Merhaba, bugün 15 Temmuz. 15 Temmuz darbe girişiminin 4. yıl dönümü malum. Bugün Türkiye'de her yerde, ekranlarda, sosyal medyada, caddelerde 15 Temmuz'a dair, özellikle 15 Temmuz'un resmi anlatısına dair ve oradan hareketle oluşturulan bir destanlaştırma sürecine tanık oluyoruz doğal olarak 4 yıl olduğu gibi. Bir kahramanlık orjisi içerisinde toplantılar, yayınlar, belgeseller, klipler ve anmalar var doğal olarak. Bir de aslında 15 Temmuz'un bugün çok üzerinde durulmayan, konuşulmayan, söylendiği zaman dinlenmeyen, duyulmak istenmeyen gerçekleri var. Bu manada ileride belki objektif tarih yazıcılarının aktaracağı bir takım gerçekler var. Şu anda hadiseye duygular ya da ideolojik çerçeveden değil de gerçeklerin peşinden yaklaşan gazetecilerin, aydınların yazdığı yazılar, yaptığı yayınlar ve konuşmalar bu manada geleceğin tarihçileri için bir kayıt tutma işlevi görüyor. Tarihe not düşme işlevi görüyor. Ben de bir iki gün önce Twitter hesabımdan bir duyuru yapmıştım ve 15 Temmuz'un yıl dönümünde yeni bir dosya açacağımı ifade etmiştim. Bu yayını yapma sebebim o. Nasıl bir dosya açacağım, konu ne, içerikten bahsetmek istiyorum. Bu dosyanın bir tane öznesi var, Hulusi Akar. Hulusi Akar, neden Hulusi Akar? Bir kere onu ifade edeyim dilerseniz. 15 Temmuz'da olmazsa olmaz bana göre bir tane isim söyle deseniz o da Hulusi Akar'dır ki artık birçok bağımsız gözlemci, analist bunu kabul ediyor. Bunu bir duvar olarak kabul edecek olursanız 15 Temmuz'u, buradan sadece bir tane tuğlanın çekilmesi halinde bütün duvar yıkılacaksa o isim Hulusi Akar'dır. Yani oradan Recep Tayyip Erdoğan'ı bile çekseniz duvar yıkılmaz. Hakan Fidan'ı çekseniz yine yerle bir olmaz. Herhangi bir isim, listeyi uzatmaya gerek yok. Hulusi Akar dışında herhangi bir ismi çekin, duvar yine ayakta durur. Ama Hulusi Akar'ı çekerseniz duvar yerle bir olur. Bütün 15 Temmuz hikayesinin ana öğesi, unsuru, tam merkezindeki kilit aktörü Hulusi Akar'dır. Bir kere bunu ortaya koyduğunuz zaman 15 Temmuz'un geri kalanını da anlamak kolaylaşacak. Ama Hulusi Akar için de nasıl bir şey yazacağım, söyleyeceğim, bu dosyada ne olacak onu ifade etmem gerekiyor. Çünkü çok şeyler söylendi, konuşuldu 4 yıldır Hulusi Akar'la ilgili. Burada bugüne kadar çok üzerinde durulmayan, bilinmeyen bir Hulusi Akar portresi çizeceğim. Hulusi Akar kimdir? Hulusi Akar nasıl bir insandır? Onun kişilik özelliklerini, karakter analizini yapmaya çalışacağım. Çünkü Hulusi Akar'ın kendisi anlaşılabilirse 15 Temmuz'daki rolü de anlaşılabilir. 15 Temmuz'daki rolü anlaşılırsa 15 Temmuz'un bütününe dair de bir miktar aydınlanma yaşanabilir. Bir miktar diyorum çünkü bütün detayların ortaya çıkabilmesi için daha verilmesi gereken çok ifade var, yapılması gereken çok açıklama var. Ondan dolayı diyorum ama bütüne dair, genele dair çok önemli veriler elde edebiliriz Hulusi Akar'ı çözdüğümüz takdirde.
Daha önce okuyucularım ya da takipçilerim bilecektir, bir Süleyman Soylu profili yapmıştım. 10 bölümlük bir yazı dizisi olmuştu bu. Ona benzer bir dizi olacak bu. Süleyman Soylu'ya benzer bir şekilde Hulusi Akar'ın da az önce ifade ettiğim gibi kişilik özelliklerini, onun ötesinde ilişkiler ağını, gizli görüşmelerini, 15 Temmuz'a giderken ne tür roller oynadığını, nasıl politika izlediğini, nasıl oyunlar oynadığını, onun entrika kurabilme becerisini, politika becerisini, ki şunu ifade etmek lazım. Hulusi Akar sadece bir asker değil, belki de silahlı kuvvetler tarihinin en iyi oyuncularından birisiyle karşı karşıyayız. En iyi politikacılarından birisiyle karşı karşıyayız. İstihbarata en yatkın, oyun kurmaya en yatkın, ilişki yönetme becerileri konusunda en iyi asker kişilerinden birisiyle karşı karşıyayız. Bu manada Türk Silahlı Kuvvetler tarihine girebilecek bir isim. Yani bir politikacı, bir tiyatrocu, bir oyuncu, bir şu manada oyuncu, hem tiyatro oyunculuğu anlamında söylüyorum hem de oyun kuruculuk anlamında ifade etmek istiyorum bunu. Bu yönlerini masaya yatıran, bu yönlerini ele alan, daha önce üzerinde durulmamış, bilinmeyen, konuşulmamış, yazılmamış detaylarla dolu bir yazı dizisi yapacağım. Ve böylece o tweet, bahsetmiş olduğum tweette de ifade ettiğim gibi 15 Temmuz'a dair yeni bir perdeyi aralamak istiyorum. Neden böyle ifade ediyorum bir perde aralamak olarak? Burada sadece Hulusi Akar'ın kendi iç dünyasına ve ilişkilerine yönelik bir perde aralama değil bu. Aynı zamanda 15 Temmuz'da ana aktör olduğu ifade edilen, bununla itham edilen, suçlanan Gülen Hareketi, Hulusi Akar bağlantıları ve Hulusi Akar'ın bu hareket mensuplarını nasıl oyuna getirdiğini, bu tuzağa nasıl çektiğini anlamak bakımından da bu önemli bir yazı dizisi olacak. Çünkü Hulusi Akar'ın az önce dediğim gibi bu oyuna getirme basit bir şey değildi. Yani kolayca gerçekleşmiş bir hadise değil. Biz 15 Temmuz'da belki bir sürü saçmalıklar gördük. İzahı mümkün olmayan, normal darbe tarihlerinde izah edilemeyecek bir takım saçmalıklar gördük. Ama bunların hepsi bir sonuçtu. Bizim Hulusi Akar'ı 16 Temmuz sabah saatlerinde Çankaya Köşkü'nde Başbakanlık binasına girerken, asansöre doğru yürürken, böyle saçlarını taraya taraya düzelte düzelte yürürken gördüğümüz Hulusi Akar bir sonuç. Ondan sonraki hikayeyi biliyoruz. Yani görevini layıkıyla tamamlamış bir yorgun savaşçı olarak giriyor Çankaya Köşkü'ne o sabah. Ama peki ya öncesi oraya nasıl geldi? Yani o Akıncı üssüne gelişiyle beraber, orada sabaha kadarki temaslarıyla beraber bunun bir de perde arkası var. Daha önceki yıllar var, aylar var. Oraya nasıl geldi, nasıl sürükledi?
O güveni nasıl sağladı ve en yakın silah arkadaşlarını nasıl oyuna getirdi, nasıl sattı, bir bir nasıl sattı? Hulusi Akar'ın kim olduğunu bildiğimiz takdirde bu soruların da cevabını daha kolay verebileceğimizi düşünüyorum. Bunun üzerinden de belki 15 Temmuz öncesi ve sonrasıyla Türkiye'deki eksen kaymasını, yeni Türkiye'nin nereye oturduğunu da yine Hulusi Akar üzerinden analiz edebileceğimize inanıyorum. Bunun detaylarını yazacağım işte bu yayında, onu ifade etmek istiyorum. Yazılarla ve yayınlarla keza hem web sitemde yazı olarak paylaşacağım hem de yine YouTube kanalımda karşınızda olmaya çalışacağım. Belki sesli yazılarla ya da bu şekilde videolarla karşınızda olmaya çalışacağım. Çünkü çok önem verdiğim bir dosya olacak yine. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.